Merhaba arkadaşlar, adım Ümit Sözbilir. Çukurova Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Fizik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz, fizik bölümü ülkedeki sorunlara çözüm üretebilecek ve bilimsel ahlaka saygılı bilim adamları yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. Üniversitenin zaten tek kampüsü ve Balcalı kampüsünde yer almaktadır. İlk sene fizik, kimya, matematik, bilgisayar, Türkçe, inkılap gibi temel dersler görmekteyiz. İkinci sene biraz daha sayısal dersler ağırlıktadır. Son iki sene ise bölüme yönelik olan katı fiziği, nükleer fizik, modern fizik, kuantum fiziği gibi dersleri görmekteyiz. Her ana dersin laboratuvar uygulaması mevcuttur. İşte, mekanik laboratuvarı, elektrik laboratuvarı, kuantum fiziği laboratuvarı, yoğun madde laboratuvarı gibi laboratuvarlarımız derslerden sonra pratik uygulamalar için mevcuttur. Bölümde zorunlu staj uygulaması mevcuttur. Bu stajı üniversitedeki laboratuvarlarda veya Türkiye'deki diğer laboratuvarlarda yapmakla beraber Erasmus stajı da kabul görmektedir. Ayrıca bitirmeden önce bir bitirme raporu gibi bir rapor hazırlayıp bunu hocalarımıza sunuyoruz. Bölümde bilgisayar programlama dersleri bayağı bir yoğundur. Ayrıca bölüm dili %30 İngilizcedir. Bu yüzden mezun olduktan sonra hem araştırma merkezlerinde hem laboratuvarlarda bir fizikçi unvanıyla çalışabilmekle birlikte mevcut olan yazılım bilgilerinizle beraber yazılımcı olarak da çalışabilmektesiniz. Fizik bölümünü tercih etmemdeki amaç merak duygumdu. Evrende nereye bakarsanız bakın fizik kanunları olmaktadır ve bu insanda bunları bilmek insanda muhteşem bir haz uyandırır. Bu yüzden fizik bölümünü tercih ettim.